Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere mexc borsası nasıl kullanılır bunu anlatacağım arkadaşlar. Ee, öncelikle bu videomuzda mexc borsası ile alakalı tüm özelliklerden bahsedeceğim arkadaşlar. Bu yüzden videoyu başından sonuna kadar izlemeyi lütfen unutmayın. Tüm özelliklerinden, bu borsanın avantajlarından, nerelerden kazanç sağlayabileceğinizden, tüm her şeyden detaylı bir şekilde ince ince anlatacağım. Ee, bu yüzden dediğim gibi mutlaka başından sonuna kadar izleyin. Şimdi Ee, öncelikle arkadaşlar mexc borsasını biz neden kullanmalıyız? Yani diğer borsalara göre farklılıkları neler? Biz burada nasıl bir kazanç sağlayabiliriz? Bunları anlatacağım. Ee, burada arkadaşlar e, bu borsada şimdi anlatacağım özelliklerden öncelikle borsaya nasıl üye olabilirsiniz? Kimlik onayını nasıl yapabilirsiniz? Hesap güvenliğiniz, para yatırma ve çekme, alım satım işlemleri, e, Launchpad, Kickstarter, Staking, M D etkinliği, M X Token gibi sizlere tüm özellikleri e, birazdan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle borsaya nasıl üye olabilirsiniz bunu anlatayım arkadaşlar. E, nasıl üye olabileceğinizi anlatmadan önce bu borsanın temel e, özelliği, diğer borsalardan farklı kılan özelliği birçok altcoin'i borsa e, üzerinde barındırması arkadaşlar. Yani burada birçok altcoin var. E, altcoin fazla olduğundan dolayı burada kazanç sağlama e, imkanımız da yükseliyor. Yani diğer borsalara göre daha fazla altcoin burada listeliyorlar ve gerçekten fiyatları da e, çok yüksek yerlere gelebiliyor. Mesela günlük e, en çok kazananlara baktığımızda yani burada görüyorsunuz yüzde dokuz yüzler, yüzde üç yüzler, e, altcoin'ler burada gerçekten e, çok güzel kazandırabiliyor. E, şimdi nasıl buraya yatırım yapabilirsiniz vesaire bunları da zaten göstereceğim. Öncelikle e, mexc borsasına nasıl kayıt olabilirsiniz arkadaşlar? Açıklama kısmındaki kayıt linkine tıklıyorsunuz. Kayıt linkine tıkladığınızda karşınıza böyle bir ekran geliyor. E, burada e, isterseniz mobil, isterseniz de e-posta üzerinden kayıt oluşturabilirsiniz. Mail adresinizi yazıyorsunuz. Bir şifre belirliyorsunuz. Şifrenizi tekrar yazıyorsunuz. Daha sonrasında kodu al dediğinizde yazmış olduğunuz mail adresinize veya mobil numaranıza bir doğrulama kodu geliyor. Doğrulama kodunu da buraya yazdıktan sonra şuradaki kutucuğu da işaretliyorsunuz. E, direkt kayıt ol butonuna basıyorsunuz. Davet kodu zaten direkt e, size gelmiş olacak arkadaşlar. Burada benim davet kodumla geldiğiniz için de yüzde on indirimli bir şekilde komisyondan e, yararlanabileceksiniz. Yani normalde üyelik oluşturursanız e, komisyon indirimi alamıyorsunuz arkadaşlar. mexc ile e, kendi yaptığımız anlaşmalardan dolayı e, yüzde onluk e, bizim takipçilerimize özelde bir referans e, buradaki komisyon indirimi var. Bu komisyon indiriminden de yararlanmış olacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde kayıt ol butonuna tıklayarak üyeliğinizi oluşturabilirsiniz. Ben şimdi e, geçiyorum kendi hesabıma. E, benim zaten bir üyeliğim var. Şimdi öncelikle üyeliği oluşturduktan sonra hesabınıza giriş yaptığınızda böyle bir ekran e, geliyor. Yani e, buradaki temel ekran bu şekilde. E, burada şimdi bir kimlik onayı yapmanız gerekiyor. Normalde alım satım yapabilmek için veya para yatırma çekme işlemleri yapmak için kimlik onayı yapmanıza gerek yok arkadaşlar. E, kimlik onayı K Y C yani Know Your Customer dediğimiz müşterini tanı.
E, bu hem kara para aklamanın önüne geçilebilmesi adına hem de sizin güvenliğiniz adına aslında e, yapılmış bir kısım. Yani burada eğer ki e, kimlik onayınızı yaparsanız ileride e, borsa hesabınızda bir sıkıntı oluştuğu zaman e, borsa ile iletişime geçtiğinizde bu hesabın size ait olup olmadığını doğrulayabilmeniz için önemli bir kısım aslında. Ama de, tabii dediğim gibi yani e, burada işlem yapabilmeniz için e, burada kimlik onayını yapmakta zorunda değilsiniz. Ben şimdi göstereceğim e, kimlik onayının da nasıl yapıldığını. E, şu an kimlik onayımı ben yapmadım sizlere göstermek adına. E, videodan sonra ben de doğrulayacağım zaten diğer tüm işlemleri. Öncelikle geliyorsunuz, bakın buradaki insan simgesine, profil e, kısmına geliyorsunuz. Bu kısımda arkadaşlar e, kimlik doğrulama kısmı var bakın. Kimlik doğrulama kısmına geliyorum. Buraya geldikten sonra ileri seviye K Y C ve birincil K Y C var. E, biz öncelikle birincil K Y C'yi yapacağız. E, ileri seviye K Y C'yi de yapmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Sadece birini de yapsanız olur. Ama ben ikisini de yapacağım. E, hem kendi güvenliğim açısından da önlem almak için. E, birincil K Y C kısmına geldiğinizde doğrulayın diyorsunuz bakın burada. Bu kısımda uyruğu seçiyorsunuz. E, buraya isminizi, soy isminizi, kimlik numaranızı, doğum tarihinizi ve kimlik türünüz kısmından buradan kimlik kartını seçersiniz. Bilgilerinizi yazıyorsunuz. Kimliğinizin ön yüzünün fotoğrafını çekiyorsunuz ve incelemeye gönder diyorsunuz. Bu şekilde yaklaşık bir iki gün içinde e, kimliğiniz onaylanıyor arkadaşlar. E, bu bu kadar, yani kimliğinizi bu şekilde onaylayabilirsiniz. Şimdi e, kimlik onayınızı da yaptıktan sonra arkadaşlar buradaki ileri seviye kimlik onayını da sizlere göstereyim isterseniz. E, bu kısımda arkadaşlar buradaki K Y C'yi yapmanız için ileri seviye K Y C'yi bakın doğrulayın dediğinizde e, siz de burada mexc app'ini yüklemeniz gerekiyor. Yani bu kısımda e, mobil uygulamalarını e, gidip Google Play üzerinden indirebilirsiniz. Mobil uygulamalarını indirdikten sonra e, profil kısmından kimlik doğrulaması kısmına giderek e, o kısımda direkt kameranızı açarak e, ileri seviye K Y C'yi de telefon üzerinden doğrulamanız gerekiyor. Bunu da göstermiş olayım. E, şimdi kimlik onayımızı yaptık. E, burada biraz hesap güvenliğiniz hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. Yine profil kısmına geldiğinizde burada kimlik doğrulamanın altında hesap güvenliği kısmı var. Bu kısma tıkladığınızda arkadaşlar, hesap güvenliği kısmına tıkladığınızda karşınıza böyle bir ekran geliyor. Ee, burada giriş şifresi zaten en başta yaptığınız şifre. E-posta doğrulaması, yine e-postanızı buraya yazmayı mutlaka unutmayın. Telefon doğrulamasını da yine eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Güvenliğiniz için hesabınıza girerken S M S doğrulaması ile giriyorsunuz veya para çekme işlemi yaparken sizden bir S M S istiyor. Bu hesabınızın güvenliği için gerçekten önemli bir e, kısım. Burada yine Google Authenticator, e, telefonunuza Google Authenticator uygulamasını indirerek buradaki güvenlik doğrulamasını da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. E, kimlik avına karşı koruma modu da e, bu kısımda size mexc borsası mail gönderdiği zaman arkadaşlar e, normalde e, mexc borsasını taklit ederek birisi size mail gönderebilir ve bu şekilde hesabınızı çalabilir. Ama siz buradaki kimlik avı e, koruma kodu eklerseniz mexc Resmi mail gönderdiği zaman sizlere bir etkinlik maili veya para çekme maili gönderdiğinde e, sağ tarafta sağ üstte sizin burada belirlemiş olduğunuz kodu gösteriyor. Kimlik önleme kodunu. Eğer bu kod doğruysa o mail gerçekten size doğru bir şekilde iletilmiş anlamına geliyor arkadaşlar. Bu kısımda e, bu işe yarıyor. Şimdi burada hesap güvenliğini de göstermiş oldum. Geçelim para yatırma işlemi nasıl yapabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle varlıklar kısmına geliyorum yukarıdan. Hesap kısmına geliyorum buradan da. Şimdi hesap kısmına geldiğimde benim şu an hesabımda yaklaşık yüz seksen bir dolar var arkadaşlar. Ee, burada da e, M E X C'nin kendi kripto parası olan M X Token almıştım. Yaklaşık yüz tane M X Token var elimde. Ee, şimdi bu M X Token hakkından da, hakkında da zaten ilerleyen e, dakikalarda bahsedeceğim. Borsanın kendi kripto parası e, olan M X Token. E, sürekli yakım işlemleri yapılıyor. Geleceğinden bahsedeceğiz ve M X Token'ı elinizde tuttuğunuz için hangi avantajlardan yararlanabilirsiniz? Bunlardan e, detaylı bir şekilde bahsedeceğim ilerleyen dakikalarda. Şimdi para yatırma işlemi için buradan e, spot hesabınıza geldiğinizde hesap kısmına geldiniz. E, buradan direkt yatırma kısmına da tıklayabilirsiniz. Veya herhangi bir borsadan, Binance'den, Gate nokta i o'dan, Paribu'dan hangi borsayı kullanıyorsanız e, buradan U S D T gönderebilirsiniz. İşte fee ücreti düşük olanlardan T R X gönderebilirsiniz. Hangisini göndereceksiniz? Örnek veriyorum. E, Tron göndereceksiniz. T R X yazarsınız. Yatırma butonuna basıyorsunuz arkadaşlar. Yatırma butonuna bastıktan sonra burada bakın T R X cüzdan adresi ilk başta sizde oluştur yazar. Ben şu an oluşturdum. Oluşturmadan önce ilk defa oluşturacaksanız burada bir buton olur. Butona bastığınızda size bir, e, cüzdan adresi oluşturur. Bu cüzdan adresini kopyalayarak herhangi bir borsadan buraya T R X gönderebilirsiniz. Ya da istediğiniz herhangi bir kripto parayı göndererek, e, bunu gönderdikten sonra, e, borsada da alım satım kısmından U S D Tether'e çevirirsiniz U S D T'ye. Daha sonrasında da işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi para yatırma işlemini de gösterdim. E, gelelim alım satım işlemlerini nasıl yapabilirsiniz? Borsada trade işlemi nasıl yapabilirsiniz? Bunu göstereyim. Bunun için öncelikle yine ana sayfaya geleyim. Şimdi burada arkadaşlar yukarıda ticaret kısmı var. Burada spot ticaret kısmı, bakın spot kısmına tıklıyorsunuz. Buraya geldiğinizde, e, tüm buradaki altcoin'leri işlemlerinizi bu kısımdan yapabilirsiniz. E, bu borsanın en önemli özelliklerinden birisi olan dediğim gibi altcoin'ler oldukça fazla. Ve buradaki altcoin'ler, e, daha büyük borsalarda listelenmeden önce mexc borsasında listelendiği için, yani buna örnek, e, bir borsa verecek olursak Gate nokta i o borsası gibi aslında. E, bu borsada da çok fazla altcoin var. E, bu yüzden bunları değerlendirmekte fayda var arkadaşlar. Gerçekten altcoin'lerden çok güzel karlar elde edebiliyoruz. E, şimdi buraya geldiğimizde hangi, e, işlemi seçeceksiniz? Örneğin ben M X token üzerinden gideyim. E, mexc borsasının kendi yerel kripto para, e, birimi olan, e, M X token. M X U S D T paritesinde Burada alım yapmak için arkadaşlar öncelikle, e, burada, e, sol taraftaki tahtada kırmızılar satış verenler, yeşiller de almak isteyenler. E, şimdi bu kısımlara baktığımızda sağ alttaki işlemler kısmında da daha önce yapılan işlemleri gösteriyor bu kısımda arkadaşlar. E, yukarıda da hangi kripto para birimini, hangi, e, paritede hangi işlemleri yapabileceğinizi buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Şimdi alım yapmak istiyorsanız, e, buradan sınır kısmını seçtiğinizde şimdi bu kısımda satış yapmak isteyenlerden alım yapmanız gerekiyor sizin mantıken alım yapacaksınız. Şimdi satış yapanların en altında, yani burada en düşükten, e, sizin için satış veren kişi, mesela bunu seçiyorsunuz. Elinizde ne kadar varsa buradan yüzdelik dilimiyle seçersiniz. M X al dediğinizde alırsınız arkadaşlar. Yine satış için de, e, bu kısımda, e, burada bakın almak isteyenlerden yukarıdan gelirsiniz. Almak isteyen fiyata tıklarsınız. Tıkladığınızda burası değişiyor zaten. Gelirsiniz elinizdekileri bu şekilde satışını gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde alım satım, e, nasıl yapabileceğinizi göstermiş oldum. E, bunun yanında bir stop limit kısmı var arkadaşlar. Stop limit kısmında da kar al zararı durdur mantığı. E, burada da bir tetikleme fiyatı belirliyorsunuz. Bu fiyata geldiğinde, e, emriniz tetikliyor ve, e, o fiyatın biraz daha altında yazarak bu, e, işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Şimdi şu şekilde anlatayım stop limit kısmını. Örnek veriyorum, alım yapacaksınız. Yani fiyat düştüğünde alım yapmak istiyorsunuz. Bu şu anki M X token'ın fiyatı ne kadar mesela? bir nokta yetmiş dokuz dolar. Dediniz ki siz buraya tetikleme fiyatına bir nokta yetmiş beş dolara düşerse geldiniz buraya da bir nokta yetmiş dört dolardan al. bir nokta yetmiş beş dolara düştüğü zaman M X token burada bizim işlemimiz tetikleniyor. Fiyat bir yetmiş dörde düştüğünde de otomatik olarak işte buraya yazarsınız yüz tane bakiyenize göre. Şu an bakiye olmadığı için yazamıyorum. Ee, buradan alım emrini oluşturursunuz. Bu, e, limit emiri kısmında gözükür ve emriniz burada bir yetmiş dörde düştüğünde otomatik olarak gerçekleşir. E, bu kısımda düşükten almak için işinize yarayacak bir kısım. Stop limitte, e, tetikleme fiyatı burada da, e, karınızı almak ve zararınızı durdurmak için yapılan bir kısım arkadaşlar. E, burada da mesela diyelim ki siz, e, buradan token'ı, e, bir yetmiş dokuzdan aldınız. Şu an bir yetmiş dokuz. E, dediniz ki, e, tetikleme fiyatı eğer bir yetmiş sekize düşerse, örnek veriyorum bir yetmiş sekize düştüğünde, e, ben bir nokta yetmiş beşten bunu satmak istiyorum. Hani benim zararımı minimalize et. Daha fazla düşebilir. Mesela bir yetmişin altına da düşebilir. O yüzden bir yetmiş sekiz olduğunda, e, fiyat tetikleniyor ve bir yetmiş beşten de elinizdekileri satıyor otomatik olarak. Yani bu kar al zararı durdur sistemi olarak söyleyebiliriz arkadaşlar. E, bunu, e, nasıl trade yapabileceğinizi de anlatmış oldum. Diğer bütün pariteleri de buradan görebilirsiniz. U S D T, Ethereum paritesi, Bitcoin paritesi. Bütün kripto paraları bu şekilde aşağı inerek gör-, görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. E, şimdi gelelim, e, borsada nasıl para çekme işlemi yapabilirsiniz. E, gelelim buraya. Yine hesap kısmına geliyorum. Para yatırma işlemini gösterdim. Alım satım trade kısmını gösterdim. Nasıl alım satım yapabileceğinizi anlattım. Şimdi de para çekme işlemini nasıl yapabilirsiniz bunu göstereceğim arkadaşlar.
Yine buradan e, spot hesabımıza geldik, varlıklar kısmına. Buradan diyelim ki e, çekim yapacaksınız. Yine çekim yapmak için de mantık aynı. Hangisiyle çekim yapacaksınız? Diyelim ki e, elinizde e, burada U S D T vardır, Ethereum vardır, işte B U S D vardır, B N B vardır ya da Tron vardır. Fee ücreti düşük olan bir şeye çevirirseniz başka borsaya çekmek için. Buradan gelirseniz T R X çekeceksiniz mesela. Çekim kısmına tıklarsınız arkadaşlar. Buraya tıkladığınızda e, adresinizi buraya yazıyorsunuz. Hangi adrese e, gönderecekseniz T R X cüzdan adresinize. Buradan ne kadar göndereceğinizi yazarsınız. İşlem ücreti bir T R X. E, bu en düşük fee ücretlerinden olan e, bir şeydir. T R X gönderebilirsiniz o yüzden. E, buradan başvur dediğinizde mail onayınızı, S M S doğrulamanızı yaptıktan sonra para çekme işleminizi bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi bu borsaya nasıl kayıt olabileceğinizi anlattım. Kimlik onayını nasıl yapabileceğinizi anlattım. Hesap güvenliğinizden bahsettim. Para yatırma işleminden bahsettim. E, trade alım satım işlemlerinden bahsettim. Ve son olarak da şu anda para çekme işleminizden bahsettim. Şimdi asıl bu borsanın en önemli özelliklerine geliyoruz. Bu kısım e, normal her borsada olan kısımlarda. Şimdi bu borsada asıl kazanç elde edebileceğimiz kısımlara geldik. Öncelikle e, buradaki anlatmam gereken kısımları anlattım. Şimdi bizim için önemli olan kısım finance kısmı. Bakın finans kısmı burada. Finans kısmında Launchpad, Kickstarter, M X DeFi, M-Day, M X bölgesi, e, burada P O S havuzu gibi bir özellikler var arkadaşlar. E, bu kripto paranın kendi, e, bu borsanın kendi yerel kripto para birimi olan M X token'ı elinizde tuttuğunuz için burada Launchpad'lere katılabileceksiniz. Aynı Binance'deki Launchpad'ler gibi. E, Kickstarter, e, bu kısma katılarak oylama yaparak airdrop kazanabiliyorsunuz gibi gibi buradaki bütün özellikleri zaten anlatacağım arkadaşlar. Evet, gelelim arkadaşlar şimdi Launchpad kısmına. E, Launchpad kısmına tıklıyorum. E, burada e, şu kısmı geçiyorum arkadaşlar direkt bir daha hatırlatma diyerek. Şimdi bu kısımda yaklaşan Launchpad'lerde C B X token var arkadaşlar. İlk, ilk olarak yapılacak olan bu. Yani Launchpad kısmı da yeni açılıyor. E, borsa önümüzdeki günlerde, yani geçen aylarda e, çok fazla yükselmeye başladı. Artık bilinirliği, hacmi borsanın yükseliyor ve iyice popülerleşmeye başladı. Ve şu anda Launchpad kısmı da yeni açıldı. Yeni açılan Launchpad kısmında da ilk defa C B X token, yani kripto, e, buradaki Crop Bytes, e, olan C B X token'ın, e, buradaki Launchpad'i yapılıyor. İlk defa yapılacak. E, başlamasına yaklaşık yirmi altı saat var arkadaşlar. E, buna katılabilmek için M X True diyorsunuz. Şu anda daha açılmadı. Açıldıktan sonra elinizde, e, M X token tuttuğunuz için burada üç milyonluk C B X token, e, arzından yararlanabileceksiniz arkadaşlar. Binance'te nasıl oluyordu? Mesela elinizde B N B tuttuğunuz için B N B'yi oraya stakeliyordunuz ve, e, bu şekilde bir kazanç elde edebiliyordunuz. Yine aynı M E X C borsasında da böyle bir launchpad olacak. E, ilerleyen zamanlarda, e, çok fazla, e, kazandırabileceğini düşünüyorum. Şimdi M X token'a bakalım.
E, fiyatına. Şu anda M X token'ın fiyatı bir nokta yetmiş dokuz dolar seviyelerinde arkadaşlar. Dolaşım arzına baktığımızda, e, toplamda yüz milyonluk bir dolaşım arzı var. Bu oldukça, e, güzel bir arz. Yani bu fi-, e, bu kadar arza göre bu fiyat düşük bile arkadaşlar. Yani diğer, e, borsa tokenlarına baktığımızda, e, en yakın örneklerinden birisi olan Gate nokta i o'nun kendi kripto parası olan Gate Token, G T Token'a baktığımızda, e, o da, e, bir yetmiş iki dolar seviyelerindeydi. E, sonrasında on üç dolara kadar gördü. E, şu anda yaklaşık beş altı dolar seviyelerinde arkadaşlar. E, ve onun arzı da yüz otuz milyon. E, bu token'ın arzı yüz milyon ve sürekli de yakılmaya devam edeceğinden bahsediliyor. Yine bundan da ilerleyen dakikalarda bahsedeceğim. E, fiyatı bir, bir nokta yetmiş dokuz dolar tanesi şu anda. Benim elimde, e, yüz tane var arkadaşlar. Ben normalde üç yüz altmış tane almıştım borsada. E, birazcık paraya ihtiyacım olduğu için, e, birazını bozdurdum. Tekrardan, e, alım yapmaya devam edeceğim. E, ufak ufak, e, alımlar yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Şu anda elimde yüz tane var. Yaklaşık yüz yetmiş dokuz yüz seksen dolar civarında. Geldiğimizde burada, e, en yüksek seviyeleri üç dolarları görmüş. Neredeyse altı ay öncesine kadar arkadaşlar. E, yani M X token mexc borsası, e, geliştikçe, e, bu token'ın fiyatı da sürekli artacak. Çünkü token'ı sürekli yakacaklarını söylüyorlar arkadaşlar. E, mexc borsasındaki, e, spot ticaretteki, e, buradaki kazandıkları ücretleri borsa M X token'ı yakmak için kullanacağından bahsediyor. E, bu, bu yüzden, e, M X token'ın ilerleyen zamanlarda, e, fiyatının daha böyle üç dört dolar, beş dolar seviyelerine yükselebileceğini düşünüyorum. E, çünkü Launchpad kısmı açılıyor. Launchpad'e katılabilmeleri için M X token tutmaları gerekiyor. Yine Kickstarter'dan airdrop kazanabilmeniz için elinizde M X token bekletmeniz gerekiyor. E, bu yüzden herkes M X token'ı tutacağından dolayı fiyatın artacağını düşünüyorum. Aynı zamanda sizler de M X token'ı, e, buradan alabilirsiniz. M X token'ın hem fiyatı yükselebileceğinden dolayı, böyle bir potansiyel olduğundan dolayı fiyat yükseldiği için kazanırsınız. Elinizde uzun vade tutarsanız arkadaşlar. Hem de buradan gelirsiniz, Launchpad'lere katılırsınız, Kickstarter'lara katılırsınız, e, buradaki, e, M Day'lere katılırsınız. Pazartesi günleri, e, gerçekleşen, her pazartesi gerçekleşen bir etkinlik bu da. Bunlara katılarak hem ekstra kazanç elde edersiniz hem de M X token'ın fiyatı yükseldikçe, e, kazanmış olabilirsiniz arkadaşlar bu şekilde. Yani ben şu an yüz M X aldım. İlerleyen seviyelerde de fiyatlar hafif düştüğü zaman böyle kademeli bir şekilde alım yapmaya devam edeceğim. Ben maksimum bin adet almayı düşünüyorum. bin adede kadar, e, adedimi yükselteceğim ve uzun vade aslında bir sene, bir buçuk sene gibi uzun vadede bekletmeyi düşünüyorum M X token'i. Tabii ki sizler daha kısa vade bekletirsiniz. O sizin kendi risk ve analizlerinize kalmış bir kısım. E, bu şekilde M X token'ı anlatmış olayım. Gelelim Launchpad'e. Zaten dedik E, şu anda yaklaşan bir Launchpad etkinliği de var. Buraya para yatırırsanız e, C B X için katılım yapabilirsiniz. Bakın kayıt zamanı on birinci ayın dördü on dokuz çift sıfır diyor. yirmi altı saat sonra yaklaşık olarak başlayacak. Başladığında katılabilirsiniz ve e, buradan C B X token kazanabilirsiniz. E, mutlaka güzel kazandıracaktır yani. Ancak çok fazla kazanabilmeniz için tabii ki elinizde fazla M X token olması gerekiyor. Şimdi yüz M X ile katılan, e, bir kişi daha az miktarda alacaktır. bin M X ile katılan kişi daha fazla miktarda kazanacaktır. Bunu da belirtmiş olayım. Bu şekilde Launchpad kısmını göstermiş oldum. Yani şu anda bu yaptıkları ilk Launchpad kısmı. Ee, yine devamı da ilerleyen zamanlarda gelecektir arkadaşlar. Şimdi gelelim, e, Kickstarter kısmına. Buradan geliyorum yine Finance kısmına. Burada Finance kısmına. E, buradan Kickstarter kısmına geldim. Şimdi Kickstarter kısmına geldiğimde de arkadaşlar, e, burada jeton listesi için oy verin ve airdrop alın diyor. Yine bu da aslında bir örneklerinden birisi olan arkadaşlar, e, Gate nokta i o'da yine listeleme için oy veriyorduk ve airdrop alıyorduk. Yine aynısı mexc borsasında da mevcut. Şimdi ben, e, az önce şuna katılmıştım bakın. D W E B kısmına katılmıştım. E, burada, e, elimde yüz tane, e, M X token vardı. Geldim yüz tane M X tokenle yüz, yüz adet oy verdim arkadaşlar. Ve buradan ben, e, D W E B listelendiği zaman buradaki ödül havuzundan ben bir miktar elime alacağım. Tabii ki çok fazla kazanmıyorsunuz ama yine ufak miktarlarda da olsa yani bedavadan hem elinizde M X'i, e, boş yere tutana kadar buradan da oy veriyorsunuz. Elinizde ne kadar M X varsa bir M X bir oy değerinde oluyor. Ve ne kadar çok oy verirseniz o kadar fazla buradan ödül havuzundan kazanmış oluyorsunuz. Yeni kripto paralar var. Mesela Hamster, e, çok fazla dağıtım yapmış aslında. Böyle baktığınızda meme tokenlar daha fazla, e, ödül havuzuna veriyor. E, bu şekilde bunlara oy vererek, e, geliyorsunuz buradan tıklıyorsunuz. Mesela şu şu anda bitmiş. Buraya tıklıyorsunuz. Sizlere, e, elinizdeki tüm tokenları seçiyorsunuz. Oy ver diyorsunuz ve verdiğiniz oyların sonucunda sizlere bir miktar, e, airdrop geliyor. Mesela örnek veriyorum. Buradan, e, şuradaki P R Q token'a gittiniz. yüz adet M X verdiniz. Size örnek veriyorum. Elinizde, e, bir tane, e, Parsik token geldi. P R Q token. Ya da atıyorum sıfır nokta beş tane geldi. Yani çok fazla bir kazanç beklemeyin. Ancak yine de ufak ufak hem elinizde tutarken bu etkinliklerden de kazanç sağlayabilirsiniz. E, Kickstarter kısmını da anlattım. E, burada M X DeFi bölümünü anlatayım. M X DeFi bölümüne geldiğimizde, e, burada staking yaparak, e, elinizdeki kripto paraları stakeleyerek kazanç sağlayabiliyorsunuz. E, bakın şuradan staking kısmına geldiğimizde direkt en aşağıya yönlendiriyor. Burada BitDAO, Bitcoin, Ethereum, U S D Tether gibi stake'ler yaparak, e, buradan yıllık getirileri burada yazıyor bakın. Bu şekilde kazanç sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar stake işlemi yaparak. E, bunu da geçelim. M D kısmına bakalım arkadaşlar. M D etkinlikleri de, e, pazartesi günleri oluyor arkadaşlar. E, genelde bakın sadece pazartesi diyor. E, bu kısımda da bakın, e, şu şekilde.
Yine e, elinizdeki M X'leri tuttuğunuz için e, buradan e, airdrop kazanıyorsunuz arkadaşlar. Mesela geçmiş e, kripto paralara baktığımızda e, GoFix token diye bir şey yapılmış ve şu anda da e, Meli diye bir token e, yapılmış arkadaşlar. E, bu dediğim gibi e, her pazartesi olduğu için e, şu anda mesela katılamıyorum. Burada katıl dediğinizde e, benim elimdeki M X tokenlar gözüküyor arkadaşlar. yüz tane M X'im var. E, direkt siz buradan katılabiliyorsunuz. E, ve e, bu kısma katıldığınız için işte mesela şu kısımda bir nokta altı milyonluk bir, e, şeyden payınızı alıyorsunuz arkadaşlar. E, bu kısımda M X tuttuğunuz için Launchpad'lere katılabiliyorsunuz. Kickstarter'dan airdrop alabiliyorsunuz. M D kısmından her pazartesi günü, e, buradan bir airdrop alabiliyorsunuz. E, bunları bu şekilde anlatmış olayım. E, bu kısımları anlattım. Yani şu an için üç farklı şeyden kazanç sağlayabiliyorsunuz M X token'ı elinizde tuttuğunuz için. M X bölgesi kısmına gelelim. E, bu kısımda da arkadaşlar, e, M X token'la alakalı özelliklerden bahsediyor. Burada bakın M X mexc e, borsasının platformunun tek belirtecidir. Ticaretin ve E T F'nin karı M X'i yüzde yüz yok edecek diyor. Yani burada ticaretten aldıkları komisyonlar, e, spot ticaretten bunları M X'i yok etmek için kullanacaklar. Yani yakım için kullanılacak arkadaşlar. Şimdi geçen ay yok edilen M X miktarına baktığımızda yaklaşık dört buçuk milyon M X yakılmış ve şu anda tam olarak yüz milyon M X dolaşıyor. E, her ay bu şekilde yakımlar gerçekleşeceği için yakım yapıldıkça fiyat her zaman, e, yükselecektir arkadaşlar. Çünkü arz azaldıkça, talep yükseldikçe, e, bu oranla da fiyat tabii ki yükselecektir. E, yine sürekli yakım yapıldığından dolayı da token'ın fiyatında yükseliş bekliyorum ben. Borsada iyice popüler olmaya başladı. E, bu yüzden fiyatı, e, ilerleyen, e, aylarda, ilerleyen yıllarda daha da yüksek seviyelere gelecektir. Bunu da söylemiş olayım. E, bunun yanı sıra göstereceğim son kısım P O S havuzu arkadaşlar. P O S havuzuna geldiğimizde de burada, e, kripto para kazanmanın basit yolu diyor. E, bu kısımda arkadaşlar, e, elinizdeki kripto paraları kilitleyerek veya normal, e, sa-, e, flexible olarak, yani normal elinizde tutarak kazanç sağlayabiliyorsunuz. P O S tutma kısmına geldiğinizde, e, mesela örneğin Starlink diye kripto parayı elinizde tutarsanız yıllık yüzde üç bir getiri sağlıyor. Hani bunlar çok fazla bir kazanç değil. Sadece yapmak isteyenler için gösteriyorum. E, P O S tutma kısmı direkt elinizde tuttuğunuz için kazanıyorsunuz. Kilitli kısmı da, e, buradan kilitleyerek, e, yıllık, e, belirli miktarlarda kazanç sağlıyorsunuz. Bu kilitli, diğeri de flexible şekilde kilitlemeden sadece bakiyenizde beklettiğiniz için, e, kazanç sağlayacağınız kısımlar. E, bu şekilde de yine kripto paraları elinizde bekleterek kazanç sağlayabilirsiniz. E, borsanın, e, tüm özelliklerinden bahsetmiş oldum arkadaşlar bu şekilde. Son olarak, e, mexc borsasının mobil uygulamasını da göstereyim arkadaşlar. Google Play üzerinden indirebilirsiniz mobil uygulamasını.
E, bakın bu şekilde iOS, Android ve Windows üzerinde e, uygulamaları mevcut. Google Play'den veya App Store'dan gelip indirebilirsiniz ve telefon üzerinden de giriş sağlayabilirsiniz arkadaşlar. E, bu şekilde mexc borsasının tüm özelliklerinden bahsetmiş oldum. E, kendi kripto parasını e, anlattım. Gerçekten e, çok kazançlı bir borsa. Hem kendi kripto parasının e, yükseleceğini düşünüyorum. Hem de e, altcoin'ler oldukça fazla olduğu için burada gerçekten e, güzel kazançlar sağlayabiliriz arkadaşlar. E, bu yüzden hani mutlaka değerlendirmenizin e, gerektiğini düşündüğüm bir borsa. E, açıklama kısmından dediğim gibi kayıt e, üyeliğinizi oluşturabilirsiniz. Bu şekilde anlatmış oldum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimler açmayı unutmayın. Aklınıza takılan sorular olursa da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hepinizi cevaplayacağım. E, bu şekilde söylemiş olayım. Herkese bol kazançlar dilerim. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we've built along this line. Built an empire.